Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Astro kırk iki. Bugün sizlerle birlikte RamazanCraft iki bin yirmi beş oynuyoruz arkadaşlar. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Güzel bir yerde doğduk. Böyle videoların devamı için kanalıma abone olup ve bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar gelir. Creeper arkamızdan geliyor. Tamam. Oo, burada köy varmış. Ben bakmıştım zaten Seed'e göre. Burada köy varmış. Başka? Değişik modlar ekledim arkadaşlar. Aa, burada da köy varmış. Bunu bilmiyordum bak. Burayı biliyordum ama arkayı bilmiyordum. Tamam neyse. Saat beşte sahurumuzu yapacağız. O zamana kadar bir gelişelim. Evet. Çok güzel. Sen de gel. Gel abi. Canavar avcısı başarımını da kazanmış olduk. Taşlarımızı kıralım. Bu modun yapımcısı Batuhan Çelik. Siz de gidip oynayabilirsiniz. Modu yükleyip. Şuraya meşale koyayım. Heh. Değişik değişik modlar ekledim. Görsel olabilir. Hayatımızı değiştiren modlar olabilir. Tamam, bu kadar yeter bence. Köye inelim. Şunları alalım. Şunu at ya, gerek yok şu an. Köy güzel ama. Üf. Çok güzel ama. Güzel seçmişsin. Ölmem inşallah. Of, iki can. Niye böyle bir risk aldım ya? Saat beşte sahurumuzu yapacağız. İnşallah güzel orucumuzu bozmayız. Bir daha yiyelim hurmamızı. O kadar hurma koymuş. Hurma pek açlık doyurmuyor ama ekmek yiyelim bence. Ekmek bulamıyorsak pasta yiyelim bence olmazsa. Ha, şuradaki ağacı kıralım. Şöyle bir mod ekledim. Alttan kırınca hepsi geliyor. Evet. Çok güzel. Şu eve girelim. Şuradan çalışma masamızı yapalım. Şuradan ekmeğimizi de yaptık. Şunu da yapalım. iki üç tane bunlara vereyim hadi. Çiftleşin. Almıyor musun lan? Alsana oğlum. Neyse uyumayalım biz. Taş kılıcımızı yaptık. Kazma yapalım. Bir de balta yapalım. Demir bulana kadar. Ekmeğimizi yiyelim. Bir buçuk olmuş. Şunları da kıralım. Çapa yapabilirdim ama yapmayacağım. Burada da saman varmış. Bunları da alalım. Saat iki olmuş. Şuradaki golemi bir tekleyelim bir. Bunun bir orucunu bozalım. Tamam. Öl. Öl lan. Evet öldü. üç tane çıkar bence. dört tane çıktı. Çok iyi. Şurada ne var? Bunları alalım. E M C modu da ekledim. Elmayı da alalım. Tamam, kapatalım şurayı. Üç buçuk olmuş saat. Daha hala vaktimiz var. Hazır gelmişsen suyu da içelim. Bir tane daha doldurayım. Bir daha içeyim. Dolu kalsın bu. Suyu atalım. Hurmayı da atalım. Tamam. Demircide ne varmış bakalım. Kask. Ee, güzel. Kask giyelim. Obsidian kalsın orada ya. Çok önemli değil yani. Şurayı bir kıralım. Engel oluyor. dört olmuş. Son bir saat. Haydi bakalım. Tamam, şunları da kıralım. Yolun ortasında olmamış yani bunlar. Bakayım. Oy tamam. Şurada açıkayım diyeceğim de. Açıksam ki. Hadi. Boşa gidecek ki ya. Neyse. Evet, ezanımız okundu. Biraz acıkmış olabiliriz. Sıkıntı yok. Şunları alalım.
Fazla koşmayalım. Yavaş yavaş. Şunları öldüreyim mi ki ya? Neyse kalsın. Ama toprak koyayım şuraya. Şunları da farklı bir yere ekeriz herhalde. Şuraya falan eklerim. Burada ne varmış? Bir tane saman kalmış burada. Üstte bir şey yoktu zaten. Köylülerin hiçbirinde meslek yok ya. Şunu atalım ya. Ekmeği de şöyle koyalım. Biraz koşalım ya. O kadar da değil. Buraya baktık mı? Bakmamıştık. Tamam, pek bir şey yoktu zaten. Sen ne satıyorsun? Yün. Yünle ihtiyacımız yok ya şu an. Şunu alalım. Geri ekelim. Tamam. Şunları da atalım bence. Ekmeğimizi yeniden yapalım. Şurada saman balyaları var ama almayacağım. Şunu da at ya, yeter. Şu şeker kamışlarını alalım ya. Şuraya ekelim. Tamam. Saat sekizde okunuyordu herhalde. Yani tam yirmide okunuyor. İftar yapacağız. Bir madene inelim. Şuralara bir bakalım. Bir şeyler var mı yok mu? Olmazsa kazma falan yaparız orada. Hayatın zorluklarını görüyoruz. Şöyle biraz koşalım ya. Aha, yarım açlık gitti. İnşallah burada çok kötü şeyler yoktur diyecektim. Tamam, burada şunu alalım. Kömürleri. Ben demir kazma yapayım ya, böyle olmayacak. Çok yavaş oluyor. Tamam, yaptım. Bakalım. Oy, tamam tamam, çok güzel. Aa, buradan bir yere açılıyor. Bakalım. Aa, demir var ama. Şuradan bir meşale yapalım. on iki tane yeter. Şu demirleri alalım. Aa, iki tane varmış. Bir tane açlığımız gitti. Burası bayağı derinmiş ya. Bakır gerek yok. Ama şunu indiririm. Mağara derinliklere doğru gidiyor. Bayağı aşağı iniyor hem de. Şuradaki kömürleri alalım bari. Tamam, buradaki tüm kömürleri aldım. Şuraya aşağı inelim. Tamam, yirmi tane daha yaptım. Ama bu bayağı aşağı iniyor ya. Demir falan var. Zombi altımızda duruyor. Zombi seni öldüreceğim, bekle. Vurabiliyor muyum? Vuramıyorum. Hoppa. Şöyle yapsam. Arkamda hiç zombi falan yoktu zaten. Bir şey olursa, tam ölmeye yakın olursak şey yaparım. Kaçarım. Oy, demirler bayağı iyi ya. Neyse, yukarıya çıkınca eritiriz bunları. İki açlığımız gitti şimdiden. Tamam. Burada patla. Patla abi. Öleceğim. Ölüyorum arkadaşlar. Abi tam şuraya bir teleport olacağım ama kusura bakmayın. Ölmek istemiyorum. Tamam, kurtulduk. Çünkü açlıkta sıkıntı var. Bir buçuk canla da hayatımızı sürdüremeyiz. Onu bir daha kullanmam herhalde ya. Kullanırsam da çok zor durumda falan kullanırım. Kendimize bir kalkan yapmak lazım ya. Arkadaşlar çık çık bitmiyor maşallah. Arkadaşlar teleport oldum. Bayağı çıktım ama teleport güzel oldu ya. Açlık bayağı gidiyordu. Şimdi yemek yesem, orucumu bozsam ne olur ki? Bir şey olmaz herhalde. Dur şunları kırayım da. Heh, tamam. Şurayı da alayım ya. İnek var ya önümde duruyor. Şu ortadaki dursun. Maden güzeli, şunları bir eritelim bence. Bir ev. Sonraki eve falan ev yaparız herhalde. Şurada dursun ya. Heh, şöyle. Şunu atalım. Fırın yapalım. Tamam, erisin bu.
Bir tane daha koyayım. Evet, bir sonraki bölümlerde bunları kullanacağız. Şunları yapacağız. Bereket elmaslarını bulacağız yani. Tamam, sekiz tane oldu. Bir kalkan yapalım. Tamam, kalkanımızı yaptık. Lazım olduğu zaman çekeceğiz. Tak. Şuraya sandık da yapalım ikili. Tamam, şunu at, şunu at. Bunu da attım. Bunu da. Tamam. Ekmek dursun. Şurada dursun. Tamam. Akşam oluyor. Saat altı buçuk. Yemek pişireceğimiz var mı? Yok. Çünkü ekmekle besleniyoruz. Bu seride domuz yemek haram. <laughs> Çık. Domuzlar çıksın. Çık hadi. Sen çıkma. Özgürsün. Hadi git. Git hadi. Sana da vurayım. Şöyle açtım. Gelsene buraya. Gel gel. Hah tamam. İnekleri besleyeceğiz. Şuradan yapayım da besleyelim. Evet, yarım saatimiz kaldı. Şunları besleyelim. Tamam. Burada domuz bir daha mı var? Abi gitsene artık. Evet, ezan okunmasına dakikalar kaldı. Evet, ezanımız okundu. Hurmayla açalım. Susamızlık da. Suyu da içelim. Tamam. Hurma bir daha yiyelim. Ekmek yiyelim bir de ya. Tamam, suyumu doldurdum. Ekmek bir daha yiyeyim. Neyse arkadaşlar, bu bölümde sonuna gelelim. Beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka böyle videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.